Değerli izleyicilerimiz, herkese merhaba. on yedi Ocak Salı gündemine beraber bakacağız. Nöbetçi Editör'de T R yedi yirmi dört ekranlarındasınız. Yoğun bir gün, malum Salı günleri grup toplantıları var. Siyasiler konuştu. Erdoğan'ın kabulleri vardı. Önemli bir davada Amerika'da başlıyor. Halkbank davası, biliyorsunuz Halkbank, Reza Zarrab denince üçüncü kısımda Adem Yavuz Arslan oluyor. Ee, o olmasa bu <laughs> davayı unutacak Türkiye. Washington'da bizle canlı bağlantıya geçecek. Ee, program esnasında onunla da bağlanacağız. Davayla alakalı son gelişmeleri alacağız. Ama siyasetle başlayalım. Ee, benim favorim, e, Bahçeli. Hatta benim Bahçeli anonslarımı da yorumlarda takılıyorsunuz. Ben de çok gülüyorum. Ama, e, birkaç haftadır Bahçeli gündemde, işte ülkücü cinayeti Sinan Ateş olsun. Bugün Bahçeli tekrar gündemi belirledi. E, Türkiye'de seçim tarihlerini genelde Bahçeli açıklar. Bahçeli bu işi Mayıs ayında bitirelim dedi.
Buyursunlar, Halep oradaysa arşın meclistedir. Ve Gazi Meclisimiz Türk milletinin demokratik hükmü, iradesinin onuru, yüz üç yıllık medarı iftiharıdır. Konuşarak, tartışarak, uzlaşarak, anlaşarak, görüş birliği vasatını oluşturarak Türkiye'mizi hep birlikte seçime taşıyalım. Kaldı ki Mayıs ayı içinde bu işi bitirelim. Sözü ve kararı hep birlikte aziz milletimizin kutlu iradesine tevdi edelim.
Evet, Bahçeli sakin sakin konuştu. İşte oylar düşünce, işler zora girince bir anda bir sakinlik, e, gelmiş Bahçeli'ye. Bahçeli altılı masayı suçladı. Siyasi rant peşindeler dedi. Bu bir erken seçim değil, bu bir güncelleme dedi. Bu güncelleme <laughs> kelimesini bunları kim öğrettiyse zam olur, e, güncelleme derler. Seçimi erken alırlar, buna güncelleme derler. Çok, e, sık kullanılan bir kelime. H D P'nin kapatılması davası ilgili de konuştu. Demokrasinin ve adaletin onurudur dedi H D P'nin kapatılması. Bu konuda kesin, e, fikirlerini bir kez daha söyledi. Altılı masaya sandıktan kaçmayın dedi. Biliyorsunuz altılı masa muhalefet partileri Nisan sonrası altı Nisan sonrası seçime soğuklar. Çünkü yeni seçim tasarısıyla, yeni seçim yasasıyla seçime girilecek. Biliyorsunuz ittifaklarda bir parti, e, barajı geçtiği zaman diğer ittifaktaki diğer partilerde barajı geçmiş muamelesi görüyordu. Bu kaldırıldı. Baraj yüzde yediye düştü. Her birinin ayrı ayrı, e, barajı geçmesi öngörülüyor. Bu özellikle altılı masadaki küçük partiler için çok zorlaştırıcı bir etmendi. O yüzden ortak liste çalışmaları yapılıyor. E, kulislerdeki bilgilere göre kırk ilde bu listeleri hazırlamışlar. Velhasıl Bahçeli kaçmayın gelin dedi. A K P'den hemen seçimle alakalı bir, e, cevap geldi. Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ bu bir ilk olacak dedi. Neyi kastediyor? Cumhurbaşkanı'nın meclisi seçime götürmesine, yetkisini kullanmasına. Hani bunu dahi büyük bir pazarlıyorlar. İlk defa olacak, böyle ilk defa güzel bir şey yaşayacağız gibi söylüyorlar.
Aslında alakası yok çünkü tek başlarına mecliste bu seçim kararını alamıyorlar. üç yüz altmışı geçemiyorlar. Bu bir erken seçim değil, ısrarla hem Bahçeli söylemişti hem A K P'liler söyledi. Bu bir seçim güncellemesi. Mevsim şartları, işte yazdan dolayı insanlar yurt dışında olacaklar, üniversite sınavları sıcaklar vesaire deyip e, takvimin öne çekilmesini söylüyorlar. Ama geçtiğimiz dönemde bu seçim yirmi dört Haziran'da olmuştu. Yani o kadar o zaman da insanlar yurt dışında değil miydi, havalar sıcak değil miydi? Velhasıl e, bu seçim e, Mayıs ayında olacak. E, Erdoğan'ın bir kez daha aday olup olmaması, atılması çok fazla bu konuyu kullanmıyor. Çünkü sonuç alamayacağını biliyorlar. Bir mağduriyet oluşturma, Erdoğan'ı sandıkta yenip bu devri kapatmak gibi bir idealleri var. Ama e, yani kural neyse odur, <laughs> kanun neyse odur. E, bir hafta önce kırmızı kart gören futbolcu bir sonraki maçta oynayamaz. Aman canım federasyona da gitsek bizi e, itirazımızı kabul etmezler deyip e, bir takımın hakkını aramaması gibi bir şey. Enteresan işte bütün yargı bir adamın elinde olunca, medya bir adamın elinde olunca haksız hukuksuz şeyleri böyle dayatabiliyor. Böyle e, Mayıs ayında seçime gidiyoruz değerli izleyiciler. Bahçeli açıklamış oldu. Çok e, büyük ihtimalle Erdoğan da yakında e, bunu açıklamış olur. Y S K takvimi belirleyecek. E, bu da altılı masayı bir şekilde e, adayını açıklama konusunda e, daha fazla çalışmalar edecek. otuz Ocak'ta toplantılar var. Şubat ayı ortasında büyük bir mitingle adayı açıklayacaklarını daha önce de kulislere yansımıştı. Bir diğer grup toplantısına geçelim. Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu iki gün önce bir komplo ile gündeme gelmişti. Neydi o komplo? T V yüz genelde e, muhalif seslere de yer veren, o cenahta sayılabilecek. Gerçi hani hiçbirini ben muhalif medya demiyorum. Böyle hileli muhalefet bunlar. E, Uğur Dündar'a konuk olunca bir bant reklam çıkmıştı. Bu bant reklamı Sadat. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kapısına dayandığı, işte bu paramiliter güç Erdoğan'ın gizli ordusu denen, on beş Temmuz'da kanlı olaylarda e, bizzat görev almış ve olası seçim akşamı durumlar karışırsa tekrar sahaya gireceği ve işte muhalifleri korkutacağı iddia edilen paramiliter gücün kapısına gitmişti. Bir nevi hesap sormuştu. İçeriye alınmamıştı ama o zaman Sadat'ı gündeme getirmişti ve Sadat epey e, gündem olmuştu. Kılıçdaroğlu kapıya dayanınca işte o Sadat Kılıçdaroğlu ekrandayken bant reklam verdi. Buradayız, peşindeyiz diye yorumlandı bu reklam. T V yüz yöneticiler açıklama yaptılar. İşte işi reklam servisine kestiler. Halbuki yüz gündür yayınlıyorlarmış. Bizim de hiç fark etmedik. yüz gündür yayınlıyorlarmış Sadat reklamını. Paramiliter bir e, grup ne reklamı veriyor? Yani bir ürün mü satıyorsun? P R yapacak e, böyle mi e, imaj yapıyorsun? Enteresan, yüz gündür reklam alıyorlarmış. Dün de Ece Üner, işte ana haber bültenini sunan e, gazeteci Sadat'ı suçladı. <laughs> Bize komplo kuramazsınız, siz kimsiniz dedi. Yani insan aklıyla alay ediyorlar. Sen reklamı almışsın, parayı almışsın, Kılıçdaroğlu ekrandayken de vermişsin. Sonra Sadat'a dönüp bize komplo kuruyorsun. Gerçekten aklımıza alı geçiyorlar. T V yüz sahibinin Alaaddin Çakıcı ile kol kola yan yana fotoğrafları var.
Oradaki gazeteciler böyle e, artistlik yapacaklarını, hani böyle argo kullanayım, böyle e, demokrasi dersleri vereceklerine, sizin patronunuz bir mafya lideriyle kol kola. Eğer siz hani çok bu kadar bahsettiğiniz gibi Atatürkçüyseniz, etik, e, ahlak vesaire peşindeyseniz bunu sindiremezsiniz içinize. Epey e, C H P'li isim de orada program yapıyor. Şimdi biraz da panik yaptılar. Eyvah, şimdi C H P boykot eder, C H P'den büyük bir mahalle baskısı gelir de biz buradan işimizi bırakmak zorunda kalırız diye çok da panik yaptılar. E, yazdıklarından, çizdiklerinden görülüyor. Faturayı Sadat'a kestiler. Parayı alan kendileri, mafyayla gezen kendileri, hiç sıkılmadan, gocunmadan o kanalda çalışan kendileri. İşte e, mahalle medyası bunlar böyle. Kılıçdaroğlu grup toplantısında işte bu tehditlerle seslendi. Sert konuştu. İzleyelim.
Dönmedim. Kararımdan dönmedim. Ve artık son aşamaya geldik. Silah ve suikast tehditleri. Son uyarılarını yapıyorlar akıllarınca. Yeni bir şey değil. Uzun zamandır bu tehditler var. Şimdi bu kürsüden bu çetelere, bu mafyaya, bu paramiliter yapılara seslenmek istiyorum. Be gafiller, be şerefsizler, be akılsızlar, be müptezeller, be çakallar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Be çakallar, siz mi beni korkutacaksınız? Sizin önünüze diz çöküp yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim. Hodri meydan. Hodri meydan, gelin görüşelim. Gelin bakalım. Açıkça söyleyeyim. Ha Allah nasip eder de yaşarsak, hayatınız boyunca görüp göreceğiniz en büyük kabus olmaya devam edeceğim. Trolleriniz beni yolumdan çeviremez ve durduramazsınız. Ha şunu da söyleyeyim. Eğer bana bir şey olursa halkıma emanetimdir. O dört yüz on sekiz milyar doları siz tahsil edeceksiniz. Gençlerimizin geleceğidir bu para. Bu ülkenin doğmamış bebeklerinin parasıdır o para. Bu ülkenin parasıdır o para. Alacaksınız o parayı, her kuruşunu tahsil edeceksiniz. seksen beş milyona tahsil edeceksiniz o parayı. Benim size vasiyetimdir bu.
Evet, Kılıçdaroğlu bu Sadat hadisesini bir avantaja çevirmeyi de başarmış gibi görünüyor. Biraz komple olarak gelebilir ama Sadat bu reklamı vererek çok konuşulacağını, tepki çekeceği malum. Bir nevi bir şekilde Kılıçdaroğlu'nun adaylığının önünü açacak bir katkı sağlamış olabilir. Belki amaçları tehditti, belki amaçları Kılıçdaroğlu'nun kapısına gelmesi intikamıydı, belki dalga geçmekti. Ama e, neticede Kılıçdaroğlu da bunu e, etkili bir şekilde kullandı. C H P'li temsilcilerin bugünlerde ölmez sağ kalırsak, yarın buraya gelirsek çok sıkça kullandıkları bir ifade oldu. Haksız da sayılmazlar. Ülke gerçekten bir mafya ülkesine döndü. Bulgar mafyası, Gürcü mafyasını Trabzon'da infaz ediyor. İşte ülkücü mafya torbacıya eski genel başkanlarını öldürtüyor. İşte Kürt mafyası oradan uyuşturucu şey yapıyor. Bütün e, her mafya, Sırp mafyası Sarıyer'de yaşıyor. Sarıyer'de villasında ölüyor. Gerçekten Yeni Zelanda'nın uyuşturucu karteli Türkiye'de yakalanıyor. Sayın seyirciler, yani bütün mafyaların cennet oldu. Mafya cenneti. Eskiden trafikte böyle bir vukuat yaşandığınızda en fazla sopayla gelip e, kavga çıkardı. Şimdi yolda, köprüde Kalaşnikov'la birbirlerini tarıyorlar. Gerçekten e, ülke korkutucu bir yere gidiyor. Kılıçdaroğlu söyledi, vasiyetimdir dört yüz on sekiz milyarı siz tahsil edeceksiniz dedi. Bir grup e, toplantısı da H D P yaptı malum. Onlar da salı günü yapıyor. E, bugün Pervin Buldan eş genel başkan e, kürsüdeydi. H D P'nin bir süredir ısrarla vurguladığı bir tezi Pervin Buldan da söyledi. Bu seçimi kaybedecekler ama biz kaybettireceğiz. Gitmeniz, e, iktidardan gitmenizin sebebi biz olacağız temasını sıklıkla vurguluyorlardı. Pervin Buldan da benzer şeyler söyledi.
Dostlarımızı çoğaltarak, ittifaklarımızı büyüterek, hedefimize kilitlenmiş olarak yolumuzda kararlı adımlarla ilerliyoruz. Umudumuz bir çocuğun gülüşü gibi canlıdır, sokak kadar direngendir, gençlik kadar dinamiktir, kadınların görkemli direnişi kadar cesur ve nettir. Asıl belirsizlik varlık yokluk telaşı içindeki A K P, M H P için vardır diyeceğim ama onların da durumu aslında nettir sevgili arkadaşlarım. İktidar içinde bir belirsizlik ortamı aslında yoktur. Çünkü kaybedecekler, kaybedecekler, kaybedecekler sevgili arkadaşlarım.
Evet, bir diğer muhalefet partisi Deva Partisi ile devam edelim. Ali Babacan Davos'ta, Davos'a davet edilen tek siyasi olarak biliyorsunuz gündeme gelmişti. Davos'tan fotoğrafları da paylaştılar. Dün partiler kendisini bir törenle uğurlamıştı. Şimdi eşiyle beraber Davos'tan bir fotoğraf paylaştı. Türkiye resmi olarak toplantıya protesto ediyor. üç yıldır pandemiden dolayı yapılamamıştı. O One Minute hadisesiyle alakalı değil. One Minute'ten sonra birçok kereler resmi yetkililer Davos'ta bulunmuştu. Evet, şu anda ekrana geldi. Ali Babacan Davos'ta. Zaten daha önce de gittiği, bildiği bir durum. Ama e, Ali Babacan'ın davet edilmesinin anlamı var. Neticede Davos denince akla küresel sermaye aklı geliyor. Ali Babacan'ın davet edilmesi önemli. E, Ali Babacan da Davos'ta Türkiye'den vazgeçmeyin. altı ay sonra Türkiye tekrar dünya ile barışık bir şekilde yoluna devam edecek mesajı vereceğim demişti Ali Babacan. Ee, Bir kez daha hatırlatalım. Birazdan Amerika'ya gideceğiz. Washington D C'de Anayasa Mahkemesi önünde Adem Yavuz Arslan bizi bekliyor olacak. Halkbank davasını konuşacağız. Onu hatırladıktan sonra malum şahsa geçelim. Malum şahsın bugün kabulleri vardı. Nedense iki program da e, Resmi programda yer almıyordu ama çok önceden belirli programlar. E, İran Dışişleri Bakanı Abdullahian'ı e, kabul etti. Nerede kabul etti? Şimdi fotoğraf ekrana gelirse onun üzerinde konuşalım. E, İran Dışişleri Bakanı'nı A K P Genel Merkezi'nde e, kabul etti. İşte görüyorsunuz, e, şu an ben de fotoğrafı yapayım. E, A K P bayrakları var. Cumhurbaşkanlığı forsu var. Gelen de bir ülkenin Dışişleri Bakanı. Ne hale geldiğimizin göstergesi. Yani parti devlet birbirine karışmış. Hani diyeceksiniz ki artık bunları konuşacak vakti mi geldi? Bunlara alışmamak lazım. Her seferinde vurgulamak lazım. Bunun anormal olduğunu, bunun Türkiye'nin bunu istemediğini, bunun yakışmadığını ısrarla vurgulamak lazım. Alışmak kötü bir şey bunlara. Ama işte Muğla Valiliği A K P propaganda filmini yayınlıyor. Zaten valiler böyle diyor. Hayır, valiler böyle değil. Bu vali hemen görevden alınmalı. İşte önünde eylemler yapın C H P'liler özellikle çok fazla tepki gösterdiler ama Muğla Valiliği önünde o büyük tepkiler eylemlerde koymuyor kimse. Bunlara alışmamak lazım. İşte e, İran Dışişleri Bakanı görüşmüş. Basına kapalı bir görüşme. E, çok büyük ihtimalle Suriye ile de ilgili meseleler görüşülmüştür. Malum Esad'la bir araya gelmek için girişimlerde bulunuyor. İran Dışişleri Bakanı'nı kabul etti A K P Genel Merkezi'nde. Bir diğer e, konuğu da K K T C Başbakanı Ünal Üstel. E, çok fazla bilinmediği için e, ismini bakarak okudum. Ama e, bir fotoğraf gelecek ekrana. Bu fotoğrafta herkesin dikkatini ilk hangi şahıs çekecekse benim de dikkatimi ilk o şahıs çekti. Metin Feyzioğlu. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, K K T C Büyükelçisi, Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu da resmi heyette doğal olarak yer aldı. Böylece sarayda bir fotoğraf vermiş oldu. Büyükelçi e, Sayın Feyzioğlu da işte ekranlarda değerli izleyiciler atandığı zaman çok ses getirmişti. E, Barolar Birliği Başkanlığı'ndan sonra böyle bir ülke büyükelçilik insanlar şaşırmışlardı. Kimileri işte Kıbrıs çok gündeme gelecek, bir hukuk adamının Kıbrıs'ta olması <laughs> falan diye bir sürü e, ikna edici olmayan şeyler söylemişlerdi. K K T C Ergenekon'un e, arka bahçesi olarak da altını çizelim ki taşlar yerine otursun. Ee, yine yurt dışı dış haberlerle devam edelim. Almanya biliyorsunuz e, A K P örgütleri e, Almanya'da çok sık programlar yapıyorlar. Her hafta üç dört milletvekili e, davet ediliyor. Bunlardan bir tanesi de A K P Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgözlü. E, bir, birçok e, temasları oldu. Köln'de, Hamburg'da birçok yere gittiler. Gittikleri yerden bir tanesi de Almanya Demokratik Ülkücü Türk Dernekleri Federasyonu. Bu A K P'ye çok destek veren örgütlerden bir tanesi. Birçok temsilcileri sarayı da davet edilmiş. Demokratik ve ülkücü aynı ifade geçiyor. Zaten bir kere dakika bir isminden kaybeden bir e, örgüt. Neyse orada çıktı, astı, kesti. Türkiye'de nasıl yaşam hakkı vermediysek muhaliflere e, Almanya'da yaşam hakkı tanımayacağız gibi çok nefret söylemlerinde bulunmuştu.
Sosyal medyada çok büyük tepki olmuştu. İnsanlar Almanya yetkililere, kamu e, makamlarına bunu şikayet etmişlerdi. Almanya şikayeti ciddiye aldı tabii ki, katliam çağrısını. E, Büyükelçilik yetkililerini çağırdılar. Böyle şeylerin kabul edilemez olduğunu söylediler. Yetmedi. Bir de arkasından açıklama yaptılar. Şu an ekranda Alman Dışişleri Bakanlığı'nın attığı tweet mesajları. Bu iki tane söylediği şey şu: seçim çalışmaları izne bağlı. İşi kuralına göre oynayacaksınız. Kuralına göre oynamazsanız sonuçlarına katlanırsınız. Almanya'da nefret söylemine ve bu tür kışkırtmalara yer yok şeklinde sert bir mesaj verdi. Yani seçim dönemine yönelik barajı sert kuralım, böyle benzer olaylar yaşanmasının önüne geçelim dendi. Bakalım, dileriz somut bir şekilde uygulanır. Yakında Erdoğan Almanya'ya gelecek. Hani böyle açıklamalar yapıp hem de bir diktatörü seçim öncesinde ülkesinde kabul edip ona tekrar böyle bir meşruiyet verme her ne kadar çelişse de Almanlar bazı konularda özellikle muhaliflerin güvenliği konusunda daha duyarlı bir e, resim ortaya koyuyorlar. Özellikle iadelerle alakalı saçma iade dosyalarını işleme koymuyorlar. Yakın zamanda da e, bunun haberleri çıkmıştı. Adli yardımlaşma taleplerini dahi çok mesnetsiz olduğu için geri çeviriyorlardı. Neticede üç buçuk dört milyon Türk yaşıyor. E, oraların karışması, kendi toplumun karışması. O yüzden bu işleri ciddiye almaları çok normal. Almanya en fazla Kürt, Türk ve daha sonra zulümden kaçmış diasporanın yer aldığı bir yer. Kendi huzurları açısından da buna dikkat etmeleri lazım. Ama ve lakin Erdoğan'a hala işte ağırlama, konaklama konusunda da o politikalarından vazgeçmiyorlar. E Y T'lilerle devam edelim. İlk maaşlar ne zaman alacak? E Y T müjdesi verildi ama öyle kaldı diye E Y T'liler birazcık tepkiliydi. İlk açıklama geldi. A K P Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu. Neticede mecliste bunun bir takvimi var. İşte kanun tasarısı olarak gelecek komisyon görüşme. Bununla ilgili olarak önümüzdeki hafta bunun kanun teklifine verileceğini söyledi. Neticede çoğunluk ellerinde, komisyon, başkanlık ellerinde çok hızlı bir şekilde komisyona sevk edip hızlı bir şekilde geçileceği tahmin ediliyor. Peki herkesin merak ettiği ilk maaş ne zaman alacak? Ekranda gördüğünüz gibi Mart ayında E Y T'liler ilk maaşı alacak. Malum Mayıs ayında da seçim var. İşte memur işçi zamlarıyla beraber sıcağı sıcağına herkesin hala cebinde biraz para varken seçimlere gitmek istiyorlar. E Y T'liler de bu müjdeyi almış oldu. E Y T'liler çok örgütlü biliyorsunuz. Müjdeyi aldılar, pes etmediler. Ne zaman olacak? Akabinde çok büyük bir baskı uygulamışlardı. Bununla alakalı da cevap geldi. Bugün mahkemeler çok fazla karar verdi. Birazcık o kararları dileyeceğiz. Bunlardan bir tanesi de İlker Başbuğ, eski Genelkurmay Başkanı. iki bin yirmide katıldığı bir televizyon programında şöyle bir açıklamada bulunmuştu. İşte iki bin dokuz yılında askerlerin özel yetkili mahkemelerde yargılanmasının önünü açan torba yasayla alakalı olarak da bu araştırılsın. İşte e, tırnak içerisinde FETÖ'yü kastetmişti. Eğer FETÖ'nün siyasi ayağı yok derse gerçeği inkar ederiz demişti. Bunun üzerine <coughs> A K P'liler Erdoğan'ın talimatıyla tepki gösterip şikayetçi olmuşlardı ve Başbuğ aleyhine bir dava açılmıştı. Başbuğ yargılanıyordu. Bugün e, beraat etmiş. Eylem e, kanunda suç olarak tanımlanmamış, gerekçesi bu. E, böylece Başbuğ'un sözü zaten şikayetlerini geri çekmişlerdi. Biliyorsunuz aslında bu Başbuğ bir uyarıydı. Yani bizim e, canımızı sıkma, sabrımızı taşırma, işte herhalde sen yine bitin kanlanmış diyerek bir dava açmışlardı ve onu böyle beklemeye almışlardı. İşte amiraller davası hepsi sonuçlandı, hepsi beraat ya da takipsizlikle sonuçlanıyor. Neticede bu Erdoğan'ın koalisyon yaptığı güçlerle hala işbirliğinin devam ettiğini gösteriyor. Şimdi İlker Başbuğ, eğer sen dediysen FETÖ'nün e, siyasi ayağı var, bunu kimse inkar edemez. FETÖ'de terör örgütüyse o zaman mücadelene devam etsene, isimler versene, çıkıp konuşsan, hani böyle gene üzerinde üniforma varken boruları kaldırırken böyle masalara vuruyordun, komutanları savaş gemilerinde mesajlar veriyordun. Hani sorumlu bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak çıkıp madem FETÖ bir terör örgütü ve madem siyasi ayağı var, madem mecliste, o zaman çık konuş, şunlar de şunlar de, şunlar şunlar de. Yani yemiyor değil mi? Yemiyor. İşte böyle masum insanlara iftira atarsınız ama karşınızda bir güç gördüğünüz zaman da böyle pusup kalırsınız. Neyse, anlaşmışlar işte. Başbuğ beraat etmiş, gözü aydın diyelim. Ee, zulüm aynen devam ediyor, haberiniz var şimdi değerli izleyiciler. E, ailece zulüm. E, Nusret Muğla, hatırlarsınız belki birazdan ekrana fotoğrafı geldiği zaman çok daha fazla gözünüzde canlanacak. seksen beş yaşındaydı. Günde on, on dört, on beş ilaç alan çok yaşlı bir e, hükümlüydü. İşte malum sebepten içeriye girmişti. Sosyal medyada kampanyalar yapıldı. Serbest kalsın, tedavisi devam etsin, çok zor durumda, hayatını kaybedecek diye maalesef başarılı olamadı. E, zalimler hapiste kalmasına karar vermişlerdi. Geçtiğimiz yılın Şubat ayında vefat etmişti. E, Bülent Arınç'ın arkadaşı olmasından dolayı ayrıca haberler olmuştu. Bülent Arınç'ın lise arkadaşıydı. Bülent Arınç pırıl pırıl bir insandı diye arkasına açıklama yapmıştı ama benim okul arkadaşlarıma bile bir hayrım yok artık demişti. Ee, yeni gelişme, oğlunu da e, Mustafa Sait Muğla'yı da e, tutuklamışlar. Daha önce bir kez gözaltına alınmıştı. Suçu da hapisteki insanlara yardım etmek, K H K'lara yardım etmek. İşte e, insanların kocaları, eş, e, eşleri hapiste kalan çocuklar var, diğer eşler var. Onlara yardım yapıyor insanlar. Çok doğal, çok insani. Neticede çocuklar ölsün mü açlıktan? E, işte bu dahi Türkiye Cumhuriyeti'nde bir suç. E, maalesef işte mafyanın cirit attığı, katillerin mecliste dolaştığı e, ülkede hapisteki bir insanın ailesine e, süt vermek dahi suç. Mustafa Sait Muğla e, gözaltına alınmıştı, serbest kalmıştı ve maalesef tekrar e, tutuklanmış. Şu an hapiste, yani aile boyu zulme uğruyorlar. E, maalesef dileriz en kısa sürede o da tahliye olur. Çünkü böyle bir suç yok. İşte Başbuğ için kanunda eylem suça denk gelmiyor diyorsun ya, hapisteki insanlara yardım etmek neye karşılık geliyor ya?
Evet, bir sonraki mahkeme haberi de çok sembolik. Şimdi onu arkadaşlar Kemal Kurkut'un fotoğrafını ekrana verelim. O fotoğraf üzerinde konuşursak çok daha her şey yerine oturacak. iki bin on yedi Nevruz törenlerinde biliyorsunuz bir genç vardı. Hatta üstü çıplaktı, oradan hatırlayacaksınız. Şimdi fotoğraf da ekrana gelecek. Bu genç hayatını kaybetmişti. Polis kurşunuyla ölmüştü. Ama bu fotoğraf henüz ortada yoktu. Valilik açıklama yaptı. İşte canlı bomba olma şüphesiyle polisler kendisini etkisiz hale getirdiler işte falan filan. Ama sonra fotoğraflar ekrana çıktı. Çocuğun üstü çıplak, bir sinir krizi, psikolojisinin bozuk olduğu ailesi de söylemişti. Elinde bıçak var ama bir canlı bomba olmadığı çok aşikar. Diğer eliyle de suyu tutuyor. Bu genci çok rahat etkisiz hale getirebilecekken, ateş edeceksen bile çok hayatı olmayan, risk oluşturmayan yere ateş edip durdurma imkanı varken bu genci e, hayatına kıymışlardı. E, pırıl pırıl bir genç bir fotoğrafları var. Keman çalan bir gençti. Neticede bunun yargılanmaları vardı. Polis Yakup Şenocak e, bir ceza almadı. Kasıt unsur olmadığını, öldürene ceza yok. Ama ne oldu? Bu fotoğrafı çeken Abdurrahman Gök meslektaşımız. Terör soruşturması netice bu olayın intikamı. Net bir şekilde bu olayın intikamı. Çünkü bu fotoğraflar olmasaydı canlı bomba diye olayın üstünü kapatacaklardı. Ama fotoğraflar çıkınca üstünü kapatamadılar diyeceğiz ama kapatmışlar işte. Ee, ama en azından kamuoyu gerçekleri biliyor. Bugünlerin yarını var. Abdurrahman Gök'e terör soruşturmasına bir yıl altı ay yirmi iki gün ceza vermişlerdi. Geçtiğimiz günlerde de Yargıtay bu cezayı onadı. Kemal Kurkut'la ilgili durum bu. Yine benzer bir genç, e, onun davasında da bugün karar vardı. Ali İsmail Korkmaz. Gezi davası, Gezi eylemleri, iki bin on üç yılında Gezi eylemlerini Eskişehir'de hayatını kaybetmişti. Kaçarken esnaflar önünü kesmişlerdi, e, vurmuşlardı, polisler vurmuşlardı. Hatta kendisinin e, ya öldüm artık vurmayın e, şeyleri mahkeme tutanaklarına yansımıştı. E, ceza alan esnaflar oldu, ceza alan polisler oldu. Polislerden bir tanesi beraat etmişti. Bununla alakalı itiraz vardı. O itirazda da polisin sadece basit yaralamadan e, ceza alacağı yedi ay on beş gün e, karar verildi. Aile tepkili, bu konuyu da Yargıtay'a götüreceklerini e, söylediler. E, Ali İsmail Korkmaz'la ilgili böyle bir gelişme oldu. Evet, program öncesinde e, konuşmuştuk. Amerika'ya gideceğiz demiştik. Zannediyorum Adem Yavuz Arslan e, bizi bekliyor. Eğer e, onu da bağlantıyı sağlarsak Halkbank davasıyla alakalı son gelişmeleri alacağız. Biliyorsunuz Reza Zarrab'ın iki bin on altı yılında Amerika'da e, yakalanmasından sonra başlayan bir dava vardı. iki bin on dokuz yılında Amerika'da Halkbank dahil edildi davaya ve Halkbank'ta yargılanacaktı. Türkiye'ye çağrılar yapıldı. Türkiye uzun bir süre bu çağrılara sessiz kaldı ve e, davaya muhatap olmayacağını söylemişti. Sonunda tekrar en pahalı avukatları tutarak olaya dahil oldular. Ama Türkiye'nin tezi şu: Halkbank bir kamu kuruluşu. O yüzden bir kamu kuruluşunu Amerika'da anayasa Amerika'da yargılayamazsınız tarzında Türkiye'nin bir tezi var. Bununla alakalı karar verecek. Eğer yargılanabilir denirse uzun bir e, dava sürecinin başlayacağı belirtiliyor. Değerli izleyicilerimiz, e, bültenimizin başında bahsetmiştik. Halkbank davası bugün başlıyor. Temyiz duruşması var. Adem Yavuz Arslan'ın Washington'da bizi bekliyordu. Şu an e, yayında hazır. Hemen e, Washington'a geçiyoruz. Adem Yavuz Arslan merhaba.
Ah, merhaba, Washington'dan yağmurlu ve soğuk bir günden selamlar. Ee, Amerikan Yüksek Mahkemesi Supreme Court'un önündeyim. Biraz sonra Halk Bankası ile ilgili, Türkiye ile ilgili çok tarihi bir duruşma başlayacak. Çünkü biliyorsunuz New York'ta devam eden mahkeme ile ilgili Halk Bankası'nın bir itirazı vardı. Bu itiraz hem temyiz e, istinafta hem de yerel mahkemede reddedilmişti ve onlar konuyu Anayasa Mahkemesi'ne taşımışlardı. İddiası şuydu Halkbank'ın: biz bir devlet bankasıyız. Devlet bankası olduğumuz için Amerika'da olan e, bağımsız yabancı devlet dokunulmazlığı yasası kapsamına giriyoruz. Burada yargılayamazsınız şeklinde bir başvurusu vardı Anayasa Mahkemesi'ne. Bu başvuru tabii uzun süre. Dava iki bin on dokuz Ekim'de açılmıştı. O gün bugündür sürekli böyle hukuki yöntemlerle süreyi uzattı Türkiye. Ve bugün biraz sonra, işte bir saat sonra oturum başlayacak ve burada Türkiye e, Halk Bankası Amerika'ya karşı davası başlayacak. E, Amerika'da Yüksek Mahkemenin vereceği karar şu: Yüksek Mahkeme diyecek ki bu karar hayır, siz bu yasa kapsamındasınız, değilsiniz ya da yasa kapsamına giriyorsunuz diyecek. İki seçenek var mahkemenin önünde. Türkiye'nin talebi, Halkbank'ın talebi davanın reddedilmesi konusunda. Eğer Anayasa Mahkemesi derse ki evet siz yabancı devlet dokunulmazlığı yasası kapsamına girersiniz bir kamu bankası olarak şeklinde derse Anayasa Mahkemesi biraz sonraki duruşmada Halkbank dosyası kapanacak. Bu Erdoğan üzerindeki çok büyük bir yükün kalkması demek. Ama aksi olur da derse ki mahkeme hayır siz bu yasa kapsamında değilsiniz, ortada işlenmiş suçlar var, e, suçunu itiraf etmiş bir sanık var, e, ceza almış bir sanık var. Dolayısıyla e, siz bu kapsama sığmazsınız, girmezsiniz, yani dokunulmazlığınız yok derse bugünkü duruşmada dava New York'a geri dönecek ve önümüzdeki takvimler, günlerde bir takvim belirlenip arkasından da yeniden tekrar Reza Zarrab'ı göreceğiz.
Evet. Birazdan e, birazdan dava başlayacak. E, sizi orada çok tutmayalım. E, yağmur da var gibi. Bugün e, karar bekleniyor mu Ahmet, Adem Yavuz Arslan?
Ee, ya bu konuda bir netlik yok. İki yönde de verdikleri örnekler var. Bugün de karar verebilirler. Daha sonra yazılı da açıklayabilirler. Ama e, sonuçta en kritik oturum biraz sonra olacak ve bu oturumda o, biz aslında on yedi Aralık'ta gördüğümüz Halkbank dosyasını şu anda Amerikan Anayasa Mahkemesi'nde bir daha göreceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, siz e, duruşmaya geç bırakmayalım. Esas e, işler orada. E, değerli izleyicilerimiz, Adem Yavuz Arslan duruşma bittikten sonra bütün ayrıntıları T R yedi yirmi dört izleyiciyle paylaşacak. Kendisine kolay gelsin diyoruz. Takım elbise çok yakışmış. Eski Ankara temsilcilerinden kim kaldı? Ee, değerli izleyicilerimiz, bugünkü Nöbetçi Editör'ün sonuna geldik. Dediğimiz gibi Halkbank davasıyla alakalı gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.